Eşinize attığınız ilk mesaj.
Aa ya <laughs> yapma ya.
<laughs> Ya. <chuckles>
Hellim ve yumurta, yumurta en en nefret ettiği demeyeyim nimet için de en sevmediği yiyecek. Ben de çok seviyorum hellim, yumurta e, karıştırmayı.
Aa, sevmiyor mu?
Se- o sevmiyor.
Ben, aa, ben de bayılırım ya.
<laughs> Ben hellimi seviyor, yumurtayı sevmiyor.
Nasıl sevmez bir insan? <laughs> Yumurtayı hiç mi sevmiyor? Yumurtalı hellimi mi sevmiyor?
Hiç yumurtayı hiç sevmiyor, yumurta hiç sevmiyor.
Yumurta sevmeyen ilk kez birisiyle karşılaşıyorum. Yumurta nasıl sevmiyor?
Yani kokusuna şey hiçbir şekilde.
Aa,
Valla o şimdi yok ya, ben her gün yumurta <laughs> yiyorum. <laughs> Balık da sevmiyor mesela.
o da güzel. Ne?
Balık da sevmiyor. Evet.
Aa.
En iyi iki proteini almıyor.
Balığa gidemiyorsunuz. Sabah kahvaltısında yumurta yiyemiyorsunuz.
Evet. <laughs> Zaten sabah kahvaltı alışkanlığımız yok.
İlginç. Doğru, geç kalkmışsınız.
Ee, ben de böyle şey olsun, hani şirinlik olsun diye hellimle yumurtayı <laughs> tanıdık geldi mi diye yazdım ona. O da tabii ki çok nazik ve kibar bir insan olduğu için bozmadı ama sonra yumurtayı sevmediğini öğrendim.
Aa, iyi.